Evet, Rock F M'in kaydındaydık da az önce. Bugünkü videonun konusu da toplum içinde vlog nasıl çekilir?
Toplum içinde hiç utanmıyor adam ya.
Evet.
Utanmak yok YouTuber'da.
Aynen öyle. Çok sor...
Zaten ayıp bir şey yapmıyoruz ki, niye utanalım?
Hayır, hayır. Soruluyor da hani mesela tamam kamera var, ekipman var ama işte özgüven yok falan. Özgüvenle alakası tabii ki de var da. Yani belli başlı trikleri var şimdi bunun.
Abi, de, demin, demin söylediğim laf aslında bu işin bütün temeliydi.
Ya ben utanmaktan aynen. Yani onun için ben de laf at.
Utanacak bir şey yapmıyorsun.
Heh.
Yani yüzünü kızartacak bir şeyden vlog yapıyorsan utan.
Tabii. Yani,
Utanmayan da var. <laughs> Yani o YouTube'da o da var.
var, o, o, <laughs> olmaz mı?
<laughs> Olmaz mı? Evet, inşaat var. İnşaat bitse de bir hem radyo kaydı yapsak hem bir vlog çeksek. Hem bir H T C onu tanıtsak. Hem bir S D kart şeyi var ya, hafıza genişletiyor MacBook Air'larda.
Çok çok işimiz var. Ee, hafıza genişletici.
O teknolojiden anlamayan adama da daha bir şey çekecek.
Tabii. İki, iki
Hiçbir video yok.
Abi
video, iki video biz. Hatta benim bir de yarınki video. Ben yarın yokum çünkü.
şöyle bir şey var. Ben zamanı artık kontrol edemiyorum ya. Cuma kabus gün.
Abi
Pazartesi haftaya konsantre olma günü. Ama o da yoğun geçiyor zaten.
Evet.
Ondan sonra da hiçbir şey anlamıyorsun.
ben ben şeyi anlamıyorum ya.
Bir garip geliyor bana.
Yani hafta sonu bitiyor. Öbür hafta sonu geliyor. Hani arası yok gibi geliyor bana.
Evet. Ben mesela yarın sabah bineceğim uçağa. Sabahın köründe. Pazar gece sabahın köründe, ge-, gecenin köründe geri geleceğim mesela.
Bazen hafta sonu akşamları falan ben malak gibi yatıyorum.
Hafta sonu gitti.
Kendimi nasıl attım bilmiyorum yatağa.
Ben geçen cumartesi işte saat yedide yattım. Uyumuşum daha doğrusu. Yatmadım ben de. <laughs> Uyumuşum.
Kalmış enerji bitiyor.
Zeynep de kızcağız, anne yoktu yanımızda. Ondan sonra baba yemek istiyorum demiş. Ben de ya ye ye demişim. Yatmışım <laughs> devam etmişim.
<laughs> Yazık ya.
Yemek iyidir ya ya.
Ya çocuğu aç bıraktık. İkide kalktım, vicdan azabı. Çocuğa gittim baktım uyuyor öyle.
Ey Allah'ım ya.
Ulan canım nasıl sıkıldı var ya.
Abi yani hani yetişemiyoruz ya.
Ya enteresan. Ben yarın sabah ben de yola çıkıyorum.
Evet. Sessizlik oldu bu arada. Tekrar kayda girelim.
Hadi.
Biz de kayıt kovalıyoruz bu arada. Evet, bugünkü vlogun konusu toplum içinde nasıl vlog çekilir?
Heh.
Hiç mi utanmıyorsun? Hiç mi sıkılmıyorsun? Ee, bunu yabancı bir YouTube kanalı vardı. Unutmuşum adını da. Orada gördüm ben aslında. Çok sorulan bir soru orada da. Ne oldu lan, gel. Gel bızdık. Bak seni çok merak ediyorlar. Ne yapıyorsun? Bunun cinsi Cooker. Bu bizim yan komşunun köpeği. Ne? Ne oldu? Dur. Gel şuradan seveyim bari. Gel seveyim çok az. Gel. Gel. Çok tatlı bu arada. Tamam. Sevildin mi? Tamam. Ne anlatıyorduk? İşte e, toplum içinde nasıl vlog çekiyorsun? Nasıl bunlar oluyor? Yani şöyle bir şey var. Ben de anamın karnından YouTuber olarak doğmadım. Gelmeye çalışıyor da köpek buraya.
Yani biz de, ben de ilk başta video çekmekten utanıyordum, sıkılıyordum, böyle içime kapanıyordum falan filan. Ee, şöyle bir şey var. Yani bunun ilk kuralı, birincisi kayıt tuşuna bir kere basacaksın. Yani kayıt tuşuna basmadıktan sonra video zerre akmaz. Aktıktan sonra konuşacaksın. Yani bir kere artık evde mi ayna karşısında mı açarsın? Bir ke- birkaç kere kamera açmaya başla. Sonuçta hani insanlar önceden nasıl sokakta selfie çekilmiyordu? Kameraya kendi kendine fotoğraf çekilmiyordu. Ben çok küçükken bu arada doksan ikide mi ne bir kere kendim selfie'm var benim yani. İzmir'e falan gittiğimde bulursam o fotoğrafı göstereyim size. Kendimi çekmişim böyle. Merak edip. Benim de çektiğim ilk selfie odur yani. Ee, nasıl toplum olarak alışıyorsak bu video konusunda da, çünkü artık dünya videoya evriliyor. Ona da alışacağız. O yüzden hani çok sıkıntı yapmayın. Yani ilk kural e, bir şekilde kayıt tuşuna, record tuşuna bas diyebiliriz. Gelelim ikinci kurala. İkinci kural da e, insanlar benim hakkımda ne düşünür diye sokakta böyle düşünmeyeceksin. Yani emin ol, ne benim derdim senin orada ne yaptığın, ne senin derdin benim orada ne yaptığım. Yani hani adamın kızı TEOG sınavına girmiş, yok işte birisi kirayı denkleştirmeye çalışıyor, diğeri işte maaşını yatmamış, onu bekliyor falan filan. Hani insanların bir sürü derdi var. E ve emin ol ki senin umurun, sen onların umurunda değilsin yani. Ya da ben video çekerken kimsenin umurunda değilim. Bu rahatlığa ulaşın zaten. Hani e, toplum olarak da aslında kim benim hakkımda ne düşünüyor tarzı kafaya takmadıkça hem daha mutlu olursunuz hem de işinizi gücünüzü rahat rahat yaparsınız. Üçüncü madde diyelim. Bana göre en önemlisi vlog çekerken böyle evet işte şu anda şöyle bir şey var falan filan böyle fısır fısır konuşmaktansa, kütüphanede değilseniz tabii, normal bir şekilde konuşmak en mantıklısı. Yani gayet normal şekilde konuşarak etrafındaki adam senin neyden bahsettiğini duyarak, tabii ki de küfür etmeyeceksin, argo falan kullanmayacaksın tabii de, hani duyduktan sonra ha tamam normal, gayet herif normal bir şekilde konuşuyormuş hissiyatı uyandırdıktan sonra istediğin gibi videonu çekebilirsin. Böyle böyle konuşuyoruz işte. Hani bak mesela arkamdan adam geliyor, geçiyor, bakıyor ama diyor ki bu adam benimle ilgili konuşmuyor. İşte normal video nasıl çekilir tarzında konuşuyor. O yüzden benim umurumda değil diyor. Bakıyor şöyle bir, tamam. Bu yani. Hani yüksek sesle konuşursanız, hani bağırmak değil buradaki amacım. Normal konuştuğunuz gibi konuşursanız daha doğrusu güzel sonuç alırsınız. Dördüncü ve bana göre son madde e, şu: bu işi hani vloggerlık ya da video çekme işini sorumluluk olarak kabul ederseniz bunu her türlü yaparsınız. Hani şu oluyor, e, nasıl diyeyim, ben size atıyorum bin tane broşür vereceğim. Neyle alakalı olsun? İşte ya saçma sapan, nasıl diyeyim? Hmm, Şöyle buldum. Ha, Çıplaklar kampı ile ilgili bir broşür olsun değil mi? Saçma sapan bir şey olsun yani böyle. Ee, ben bu broşürü size desem ki al kardeşim şuradan bin tane bunu akşama kadar dağıtır mısın desem kimse bunu yapmaz. Ama desem ki al bunu akşama kadar dağıt sana on bin T L bir günde. Herkes dağıtır. Hani ben de dağıtırım. Hiç umurumda olmaz yani. Sonuçta benim kendi işim değil. Hani para için yapıyorum. Burada da bu muhabbet var. Yani sonuçta sen bu videoyu kendin için çekiyor, çekmiyorsun aslında. Hani seni izleyecekler için ya da senin kendi abonelerin için çekiyorsun. Yani buradaki amacım bu saçma sapan örneği verdim. Gerçi de hani çok alakasız oldu bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi. Ee, görev olarak edineceksin bu işi. Yani mesela her gün video gelecek. Evet, bir şekilde gelecek. Bu adamlar izleyecek, bir şey bulacak. Yemek yerken televizyon karşısında, bilgisayar karşısında bir şey izlemek istiyorsa bu adamlar benim kanalıma gelecek diyeceksin. Ve bir şekilde o videoyu çekeceksin. Bu da görev bilinci. Görev bilinci seni toplum içinde de olsa video çekmeyi bir şekilde itecek. Yani bunu da görev olarak görmeniz lazım. Çok saçma örnekten girdim ama anladınız siz mevzuyu. Hani beşinci ve son olarak e, şunu söyleyebilirim. Hiçbir zaman uzun uzun cümleler kurmaya çalışmayın toplum içinde. Bu hakikaten e, diliniz dolanır. Yani tabiri caizse şimdi bunu kullanmaktan hoşuma gitmiyor ama boka sarar muhabbet. Yani kısa kesin işte atıyorum ne diyeyim işte çatılarda çok uydu anteni var, çevre kirliliği oluyor. İşte bilmem kaç yılında başladı uydu antenleri falan. Ya bunu diyeceğine bakacaksın. Aa bak uydu anteni ya çok uydu anteni var aslında hani apartmanlarda bir tane olsun herkes ona bağlansın. Bence daha mantıklı, daha samimi, daha temiz olur cümlesi atıyorum bir cümle, diğeri bir paragraf. Bir cümleyi kuracaksınız vlog çekerken de özellikle toplum içinde. Yani hem konuşamıyorsan işte uzatma lan mevzu yani derler ya hani ya madem çekiniyorsun mevzuyu uzatma hani kısa kısa tak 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 at. Evet, benim aktaracağım maddeler bu kadar. İşte e, yabancı dediğim gibi YouTube kanalını unuttum adını da oradan çevirdim bu maddeleri. Aynı şekilde kendi tecrübelerimle aktardım. Böyle böyle bir şey. Sonuçta faydalı içeriktir. Dursun. Öyle bugünün vlogu bu olsun. Ee, yarın cumartesi günü şey gelecek. Bu on liraya aldığım yaka mikrofonun incelemesi gelecek. Onunla bakarsınız. Pazar günü vlog gelmez ama pazartesi günü güzel bir vlog gelecek. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller şimdilik. Görüşürüz. Bay bay.